Senin yüzünden havuza götüremiyorum.
Ne yapabilirim?
Ben ne yapabilirim ben?
Senin okulundayım mı? Hocama söyle hocam ben havuza gireyim.
Sahibim belki, büyüğüm belki.
Tekin abi geçen hafta bana izin vermişti benim okulum.
Bana da izin vermişti.
Hayır, sen hiç dersini yapmıyorsun. Tekin abi dedi senin dersini hep Berfin yapıyor. O yüzden dedi artık bu Berfin'in okulu dedi.
He he. Birkaç
Demedi havuza ben gireceğim dedi.
Yok dedi ki bu sene sen Yusuf havuza girecek, Berfin havuza girmeyecek.
Ama o bir sene. Yani bir sene geçti.
İkinci sene de öyle demekti.
İkinci sene öyle dedi.
Yok.
Yalan atma Yusuf.
Yok.